Bugün altı Şubat iki bin yirmi üç günlerden pazartesi.
Merkezi Kahramanmaraş olan saat sıfır dört on yedide ilk deprem yedi nokta yedi, sonra da yedi nokta altılık depremle yıkıldı.
Anne!
Korkma kızım, deprem oluyor.
Anne, ben korkuyorum.
Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver. Ses veremeyecek durumdaysan bir yere üç kere vur.
Buradayım. Kurtarın beni. Buradayım, buradayım. Çok korkuyorum. Kurtarın beni.
Merak etme küçük çocuk, seni kurtaracağız. Artık güvendesin. Buraya hemen sağlıkçıyı alalım.
Adın nedir ufaklık?
Gökçe.
Nasılsın Gökçen? Ağrın var mı? Bir yerin ağrıyor mu?
Bacaklarım.
Meraklanma, iyi olacaksın. Seni hastaneye götüreceğiz. Gel seni battaniyeye saralım.
Evet sayın seyirciler, az önce küçük bir çocuğun Yunanlı bir ekip tarafından kurtarılma anlarına şahit olduk. Kendilerine mikrofon uzatalım. Merhabalar. Ee, az önce küçük bir çocuğu kurtardınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok gurur verici bir şey. Kardeş Türk halkının yanında olabildiğimiz için çok mutluyuz. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de çok gururluyum.
Evet, görüyorsunuz ya, insanlığın dili, dini, rengi yoktur. Önemli olan vicdan ve merhamet duygusudur.